Gözlerim göçmen kuşların dönmesini bekliyor. Kulaklarım kuzu sesinde. Ne zaman bulutlar kararsa, ne zaman yağmur yağacak olsa, ne zaman bir şimşek çaksa, umutlarım artar. Gittiğin gün geri geleceksin sanırım. Çiğdemler çıkmaya başladı. Sümbüllerin, lalelerin boynu bükük. Akasyalar çiçek açtı. Arılar bal yapıyor. Ben kır çiçeklerini kokluyorum. Sen diye mualla, sen diye mualla. Azrail bazen kulaklarıma fısıldıyor gitmem gerektiğini. Ne yalan söyleyeyim, her defasında oyalıyorum onu. Gitmekten korkmuyorum aslında. Ya geldiğinde bulamazsan beni, ya geldiğinde gözlerin boşlukta kalırsa, ya geldiğinde seni karşılayan bir yürek olmazsa, ya geldiğinde benden eser kalmazsa, ya geldiğinde, ya geldiğinde kim karşılayacak seni, kim? Seni bekliyorum. Dön diye mualla, dön diye mualla. Aynalara bakmıyorum artık. Ak düşmüş saçlarımın karası beyazından az. Aldırmıyorum gülüp geçenlere. Kimseye etmiyorum naz. Umutlarım alev alev yanmıyor. Dumanın yükselmiyor gayri. Pala bıyıklı delikanlılar varlığımdan habersiz. Genç kızlara türküler söylemiyorum. Türküler, türküler artık yetim. Türküler, türküler artık sessiz. Tepinseler de başımda, kulaklarım duymuyor. Ben onlara uysam da onlar bana uymuyor. Sakın, sakın eski beni arama. Ben diye mualla, ben diye mualla. Hiç aklımdan çıkmaz senin için yazdığım şiirler. Gözlerimin önüne gelir gözlerindeki tebessümler. Kulaklarımda yankılanır fısıldadığın sözler. Geceleri yıldızları bekliyorum. Pırıl pırıl yıldızları. Kirpiklerimi merdiven yapıyorum onlara. İn diye mualla, in diye mualla.
Aklım karma karışık oluyor Ağustos böcekleri daha ötmeden. Hasretin beynimde kavruluyor dumanım tütmeden. Yalnız hissediyorum kendimi kalabalıklar arasında. Pusulası bozuk bir kaptan gibiyim. Doğu, batı, kuzey, güney fark etmiyor benim için. Ben sana dönüyorum. Yön diye mualla, yön diye mualla. Sudan çıkmış balıklara döndüm. Kolum kanadım tutmuyor. Gündüzleri dağ bayır geziyorum. Geceleri hayalin uyutmuyor. Sol böğrümün altında derin bir sancı. Zifiri karanlıklara gömüyorum göz bebeklerimi. Gözlerime bakıyor binlerce göz. Başucumda yüzlerce yabancı. Ben güne bakan gibi senin gözlerini arıyorum. Senin gözlerini arıyorum. Gün diye mualla, gün diye mualla, gün diye mualla.